Phuket Banana Beach'ten hepinize selamlar. Evet, Banana Beach'teyiz. Ortam efsane, harika. Evet, çok uzatmadan hemen konuya girmek istiyorum. Evet, bir tur şirketi açtık, turizm acentası açtık NiSA ile beraber. Hadi nasıl açtık? Bu evreleri size göstermek için kayıt altına almıştım. Onu izleyelim, ondan sonra konuşalım. Evet, bu arada bizlere yardımcı olan Mai. Mai'nin elinden her şey geliyor. Maşallah var. Mai, how are you?
Yes, good.
Good. You start yeah already?
Yeah. Now I may stop.
Too much job.
Yeah.
Too much job yeah.
<laughs> Too much job.
Evet, aslında Mai de bizde çalışıyor. İzinli günlerinde, boş günlerinde e, elinden her iş geldiği için bize destek oluyor. Gördüğünüz gibi şu an başlangıç aşamasındayız. Daha çok işimiz var. Evet, iki Ekim günlerden çarşamba. Mayı boyaya geçti. İçerisini maviye boyuyoruz açık olsun diye. Ondan sonra masa sandalyeler gelecek. Diğer eksikler falan tamamlanacak. Ee, işler ilerliyor yavaş yavaş arkadaşlar. Evet, günlerden dokuz Ekim son rutuşlar yapılıyor. Yarın masa sandalyeler gelecek. Ondan sonra tabelacıyla görüştük bugün de. O da bir haftayı bulacak. Arkasından lisansı bekliyoruz. Sonra da Bismillah diyeceğiz, açacağız arkadaşlar. Mayı nearly finish ya.
Eight,
Aha.
eight more.
Tomorrow like we see another things. Evet, aynı zamanda bu arkadaşlar yerde sıkıntı vardı. Onu da yeniledik. Böyle mavi, ufak böyle bir pembe rutuş yaptık. Tabelalar gelince biraz daha mekan kendini gösterecek. Bakalım sonuçta nasıl bir görsel çıkacak. Ben de sizler kadar merak ediyorum. on Ekim'den herkese selamlar. Evet, klima uzun zamandır çalışmıyordu. Yeni klima vardı içeride ama e, klima servisini çağırdık. Çünkü içerisi çok sıcak oluyor arkadaşlar. Perde siparişi de verdim hatta. Perde de Lazada'dan verdim. Lazada'dan da birkaç güne gelir. Onu da takacağız. İçerisi inanılmaz sıcak oluyor. Mayıs son rutuşları yapıyor. Kenarları böyle pembeye boyuyor arkadaşlar. Yarın da masalar gelecek, sandalyeler gelecek. Bir hafta sonra da tabelalar gelecek.
Az bir şey kaldı arkadaşlar. Evet, on bir Ekim saat ortalama iki gibi. Index'ten masa siparişi vermiştik. O geldi. Şimdi onu yerleştireceğiz. Masa ve sandalye. Ee, Phuket'te arkadaşlar Index. Bayağı büyük bir mağaza. En son oradan bulabildik. Lazada'dan baktık. Başka yerlerden baktık ama beğendiğimiz masayı oradan bulduk. Evet, on iki Ekim Cumartesi günü ufak tefek yine eksikler var. Orada bir parça vardı. Mayı orayı kaynatıyor. Nisa da geldi. Böyle ufak tefek hediyelik falan bir şeyler aldık. Ofis için gösteriş. Ee, çoğu şeyler de bitti sayılır. Ufak tefek eksikler var arkadaşlar. Bir haftaya tabelalar gelecek. Onları da yenileyeceğiz. Evet, on dokuz Ekim iki bin yirmi dört ve bugün de benim doğum günüm arkadaşlar. Ee, evet, tabelacılar geldi. Logoyu falan yerleştiriyorlar. Ondan sonra da görselleri koyacaklar. Ondan sonra da bakacağız. sekiz Kasım'dan herkese selamlar. Evet, yine şirket geldi. En son bir fotoğraf vardı. Onu yapacaklardı, benim fotoğrafım. Nisa. Evet, bu ışıklı tabela olacak arkadaşlar. Akşam yanacak. Aynı zamanda şu tepeye koyacaklar şimdi benim fotoğrafım. Ve geçen de de perdeleri verdi. Çünkü çok sıcak oluyor. Buradan güneş geldiği için perdeler de geldi. Çok eksiğimiz kalmadı. Evet. Arkadaşlar, bizim klasik YouTube'da kullandığım, gezilere gittiğimde kullandığım, adalara gittiğimde kullandığım Afrika tişörtüyle bir fotoğrafım vardı eski. James Bond'a çekilmiştim. Onu da buraya ışıklı olarak koyduruyoruz. Evet, stickerları söktürüyoruz çünkü içerisi gözükmediği için baştan düşünemedik onu tabii ki. Biraz aslında ben biraz daha küçük olsun demiştim ama biraz büyük yaptılar. O yüzden de içerisi gözükmediği için bu stickerları söktürüyoruz. Ekstra bir iş çıkardık yani arkadaşlar. Evet, tur acentası açmamızın sebeplerinden birisi sizler için aslında. E, restoranda çalışıyorum. Tabii ki herkese de yardımcı oluyorum gittiğim yerlerde. Özellikle gezmeyi de çok sevdiğim için. İşte James Bond Adası'nda, işte Phi Phi Adası'nda ya da farklı bir yerlerde mesela bana soruyorlardı şu tur nasıl? Ya şunu şöyle yaparsanız daha iyi. Bir şekilde yönlendirme yapıyordum. Ee, tabii ki talep çoğalınca da böyle bir şirket açmayı düşündük. Nisa ile beraber Nisa'nın üzerine böyle bir şirket açtık. Hakan Melek Travel diye. Ee, Phuket'te beklentilerinizi aslında karşılamak için, yardımcı olmak için, sizlere daha güzel böyle bir plan yapmak için. Çünkü Çok güzel yerler. Belki görmek istediğiniz bir yer vardır. İşte onları benimle paylaşarak ben de size yardımcı olmak istiyorum. Ki oluyoruz da şu anda. Güzel programlar, paket programları yapıyoruz. Ee, danışmanlık veriyoruz bir şekilde. Geldiğinizde Patong'a bekleriz. Buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ederim. Yeni bölümlerde görüşmek üzere.
Running through the crowd on a busy street. Need to find some air in the summer heat. So how about the music, like a whisper from the sea, and a little slow dancing with me. You say you wanna get back on your feet. I am gonna give you what you need.